Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Antalya vloglardan sanırım bu yıl ikincisini çekiyorum. Belki de üçüncüsü de olabilir, bilmiyorum. Size bir dereden selam vereyim dedim. Şöyle göstereyim. Şimdi biraz ileride babamla Arda deredeki suya atlamışlar, yüzüyorlar. Arda tabii anadan doğumu olduğu için onu tam çekemem. Onu tam çekemeyeceğim için de şöyle yavaş yavaş uzaktan çekmeye başlayayım dedim. Babam bizi sağ olsun bir yere götürdü, işte böyle güzel e, derede, derenin içinde havuz falan yapmışlar diye. Oraya inerken ben bir kaydım, bir düştüm. Şu an hala dirseğimin acısıyla savaşıyorum ama şuradan nasıl geçeceğim bilmiyorum. Bir dakika, hemen atladıktan sonra konuşmaya devam edeceğim. Evet, atladım. Arda'yla dedesi orada, görüyor musunuz? Baba! Baba! Aynen, oraya bir havuz yapmışlar, orada yüzüyorlar. Gidiyorum o tarafa doğru. Aa, balık var burada. Şu kayanın altında balık var. Ay! Yine düşüyordum. Ben sakatlanmadan umarım bugün eve gidebilirim. Çayımızı demledik, termosumuza koyduk. Düştük yollara. Annem dedi ki, Kadir senin getireceğin yer ancak bu kadar olur dedi. Kimse sakatlanmadan yürü eve gidelim dedi. Sonradan daha önceden buraya gelmiş annemle babam gezmek için. Bugün de bizi getirdiler ama benim nasıl yerlerden atladığımı görseniz. Ben spor ayakkabılarımı değil parmak arası terliklerimi giydim. Selam verin. Baba selam verin. Burası havuz gibi, burada yüzüyorlar. Baba biliyor musun orada balıklar var. Böyle parmaktan biraz uzun. Evet, babama balık olduğunun havadisini verdi ve birazdan balık yakalayacağız sanırım. Arda'yı uzaktan görmeyelim. Arda'yı kameraya çok yaklaştırma. <laughs> Vallahi mis gibi hava. Şarıl şarıl su. Çayımızı da demledik geldik. Buradan da şimdi Instagram için birkaç fotoğraf paylaşırım. Arda'cığım suya da.
Buraya böyle bir tane bank koymuşlar. Biraz ileride de böyle masayla beraber bir bank var. Orada oturuyoruz. İlk geldiğimizde orada birileri oturuyordu. Kalktı onlar. Onlar gittikten sonra biz oturduk. O kadar güzel ki su. Ayaklarımızı soktuk ve balıklar var. Tık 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 tık. Ayağımızdaki yaraları falan yiyor. Bayağı bir birkaç tane post çekindim böyle çayımı içerken falan. Onu da Instagram'dan belki görürsünüz arkadaşlar. Çok güzel ya. Hem su, hem orman, hem hayvan sesleri. Ben bir dakika susuyorum ve siz su sesi ve cırcır böceklerinin seslerini dinleyin. Hala doğayı hayranlıkla izliyorum. Orası böyle. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şöyle suyumu da kaynattım. Önce bir dişim o kadar çok ağrıyor ki müsaadenizle bir tane ilaç atacağım. Hemen dönüyorum. Geldim bile. İnşallah şifa olur. İçtiğim ilaç hap. Kahvemi hazırlıyorum. Evdekiler neredeyse herkes uyudu diyebilirim. Ya şöyle. Babamla Arda uyudu. Annemle kardeşim de bebeği uyutmak için arabayla gezdirmeye çıkardılar. Evet, şekerden vazgeçemememin kanıtı. Hala vazgeçmemiş olmamın kanıtı. Gördünüz. Hemen kaynar suyumu koyuyorum. Birazcık karıştırayım. Pınar Denge kullanıyorum. Yani şeker atıyorum ama lütfen laktozsuz süt kullanıyorum. <laughs> Evet. Bunu da karıştırdım. Ben her zaman soğuk süt ekliyorum.
Şimdi kameramın ışığı ne kadar yeter, ne kadar güzel çeker bilmiyorum. Ben terasa çıkıyorum. Oradan belki ışığı açabilirsem. Oradan sizinle biraz konuşuruz. Oradan tekrardan selam veririm. Şöyle göstermem gerekirse balkondayım. Etraf böyle. Çamaşır telimiz de orada. Şurada denizden topladığım deniz kabukları. Ardişkom, yakışıklı paşam da burada yatıyor balkonda. Size yıldızları gösterebiliyor muyum? Bir dakika. Hiçbir yıldız görünmüyor. Ardişko burada. Ben de şimdi buraya oturacağım. Hemen geliyorum. Ay. Evet, hayırlı uğurlu olsun, kahvemizi döktük. Biraz yakınlaştırayım sizi. Umarım beni görebiliyorsunuzdur. Biraz yukarı çıkartsam mı? Şu an aynadan kendimi görüyorum. Evet, şu an tam beni görüyorsunuz. Bugün gittiğimiz yer harikaydı. Yarın tekrardan gider, gideriz herhalde. Ya oranın bir adı yok arkadaşlar. İşte gitmek isteyenlere tavsiyemdir gidin demek isterdim. Ama oranın bir adı olmadığı için böyle buranın köyüne ait bir yer yani. Belli bir adı yok. Dere kenarı. Dere kenarı. O yüzden tavsiye edebileceğim bir yer yok. Ama harikaydı. Böyle balıklar geliyordu. Pıt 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 ayaklarımı yiyordu. Arda'yla zaten dedesi gördüğünüz şey oradan böyle derin bir yer oluşmuş. Oraya atlayıp oynuyorlardı. Güzeldi, berraktı, tertemizdi. Denizin suyundan daha temizdi yani. Ben orayı çok sevdim. Şimdi kahvemi şuradan alayım. Orası çok güzeldi. Antalya'da gezilecek, görülecek o kadar güzel yerler var ki aslında ama ben eğer Antalya'ya geliyorsanız yani bir on günlük gelmenizi ve kamp yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Kamp yapacağınız çok güzel yerler var. Adrasan var. Kaş'a gidebilirsiniz. Tabii bu Adrasan olsun, Kaş olsun birazcık daha uzak buradan. Ee, biz de zaten şu an Antalya'nın merkezinde değiliz. Kemer'in e, Tekirova mahallesindeyiz. Burası küçük bir tatil köyü. Benim annem ve ben de evlenmeden önce yıllardır burada yaşıyoruz. Yani bir yirmi beş yıllık bir yaşanmışlığımız var burada. Ben Ankara'ya gelin gittikten sonra tabii buraya yazları gelir oldum sadece. Böyle. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Dün biz aslında çarşamba pazarına gittik. Çarşamba pazarından alışveriş yaptık. Ee, ama Orada gittiğim bir yer vardı. Oranın ışığı çok güzeldi. Orayı çekemedim. İşte giderken çektim. Çarşamba pazarındayken çekemedim. Çok ucuza ürünler aldım. Mesela bunu falan aldım böyle. on liraya tişörtler aldım. İki tane on liraya tişört. Ramazan'a yirmi liraya şort aldım. Arda'nın az önce gördüğünüz, altındaki gördüğünüz şey on T L'ydi. on T L'ye böyle diz altı çok güzel bir şort aldım ona. Kendime makyaj far paleti aldım. kırk beş liradan yirmi liraya trink indirim. Defolu olduğu için. Yani bir yeri ufacık kırılmış. Yani e, kırk beş liradan yirmiye iniyorsa yirmi beş lira indirim yaptı bana yani. E, onu aldım. Kendime yirmi beş liraya bir çanta aldım. Çok güzel. Onu da sizlere gösteririm. Ne diyecektim ben size? Heh. Ama sonra eve geldim, onları gösterirken balkonda çekmeme rağmen tam böyle havanın kararma saati sekiz, sekiz buçuk gibi olduğu için ben çekim yaparken hava karardı. Ve ben bunu fark etmemişim. Onları gösterirken falan filan böyle çok karanlık. Aşırı karanlık olduğu için de onu yüklemek istemedim. Kalitesiz bir görüntü size vermek istemedim. Lafı da fazla uzattığımı biliyorum. Ee, şimdi birazdan bir görüntü yükleyeceğim. Dün gittiğimiz bir yer var. Neydi? Hippie Cat Antalya. Ee, açıklama kısmında yazarım. Yorum kısmında sorarsanız yazarım. Instagram adresleri var. Açıklama kısmına Instagram adreslerini de yazarım. Eğer görmek isterseniz çok güzel elbiseleri var. Ee, böyle nasıl diyeyim? Ya bakmanız lazım. Zaten orayın şimdi birazdan izleyeceğiniz videoda oranın Instagram sayfasını mutlaka merak edeceksinizdir. Orayı da size yazarım. Gidersiniz, giderseniz de çok memnun kalırsınız. Çok güzel süs eşyaları kendi elde yapma. Zaten oradaki her şey özel tasarım. Benim kız kardeşim oradan bir elbise aldı. Ee, ve ben de bir tane kolye aldım. Kolye de çok güzel. Kız kardeşimin elbisesi de çok güzel. Öyle. Ben şimdi kahvemi elime aldım. Kahvemi içeceğim. Birazcık dinleneceğim. Terasımdayım. Terasta dediğim işte balkonumuzdayız. Babam buraları böyle şey yaptı. Böyle bizim alt katımız dükkan. Gelenleri de görmek için babam şuraya bir pencere koydu. Evet, şu an göz zaten arkamdan da görüyormuşsunuz. Ama kupamız yok burada. Yarın çıkıp bir kupa almalıyım kendime. Bu arada yarın hastaneden randevu aldım. Ankara'dan aldığım randevuyu randevuya gidemedim. Çünkü buraya geldim. Ayın yirmi sekiziydi benim randevum ve yirmi sekizi ben buraya geldim. İşte yirmi yedisi bindim. yirmi sekizi buradaydım. Ee, o yüzden buradan bir randevu aldım. Tiroidlerime baktıracağım. Tiroidlerimde bir problem var. Doktor ultrason çekilmesi gerektiğini söyledi. O yüzden yarın hastane randevum var. Tiroidlerime baktırmam gerekiyor. Ben şimdilik gidiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Eğer ki kanıma, kanalıma ilk defa geliyorsanız zilleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka gönderilerimize, bir önceki gönderilerimize, diğer gönderilerimize, bundan önceki gönderilerimize bir göz atmayı, göz geçirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi tek tek öpüyorum. Like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.